Adana, Mersin, Hatay ve Osmaniye'de yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında alınan tedbirlerin uygulanmasına devam ediliyor. Adana Büyükşehir Belediyesi ekipleri kent genelinde temizlik ve dezenfekte çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşları el ilanları ve afişlerle Covid on dokuza karşı bilgilendiriyor. Sağlık çalışanlarına ulaşımı ücretsiz hale getiren Büyükşehir Belediyesi ekipleri kimsesiz altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların alışverişini de yapıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi'nce aşhane ve mahalle mutfaklarında hazırlanan yemekler ihtiyaç sahibi vatandaşların evlerine ulaştırıldı. Semt pazarlarındaki üç metre kuralı denetlendi, eldiven ve maske takmayan esnaf uyarıldı. Ekipler pazar dışına usulsüz kurulan seyyar tezgahları da kaldırdı. Hatay'da Antakya Belediyesi ekiplerince Saraykent Mahallesi'ne kurulan semt pazarında vatandaşlara maske dağıtımı gerçekleştirildi. Kontrollü geçişin sağlandığı pazar yerine maskesiz gelen vatandaşlar alınmadı. Dezenfekte noktasının da kurulduğu pazarda vatandaşlar maske ve eldivenlerle alışveriş yaptı. Hatay Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri de ilçeler arası toplu taşıma araçlarında altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı yolculara getirilen kısıtlamalara yönelik denetim gerçekleştirdi. Ekipler ayrıca Antakya merkezdeki cadde ve sokaklarda dezenfekte işlemi yaptı.